Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abi şimdi Emre diye bir kardeşimizin yanına geldik. Şimdi Emre'den kuş alacağız. Şöyle kuşları da tanıtacağız abi. Almadan önce şimdi mesela Emre şu bize bozları vereceksin ya.
Evet abi.
Bozları bir anlatır mısın? Annelerini babalarını falan da bir göster. Şunları bir tutabilir miyiz?
Tabii abi.
Sana zahmet. Dur ben şunu bir elime bir alayım. Ha. Şimdi Emre bu turuncu bozlar normalde ayaklarında iki tane, bunlar kardeş. Doğru mu kardeş?
Evet abi.
Bunların özellikleri ne şimdi Emre?
Bunlar abi ya perçemli verir ya bıyıklı verir ya da düz verir abi. Yani annesi babasında olduğu gibi.
Evet.
Bunlar taklayı döndüm mü abi? Yani bunlar 3 günde falan taklayı dönerler. İkinci taklayı vurdun mu bunlardan bir şeyler beklemeye başlarsın abi.
Evet.
Yani o hafta kuşuna dikkat edeceksin abi.
Yani sen burada uçuruyor. Evet.
Yani yükseldiği için atmaca alma şansları çok yüksek oluyor. Ben şimdi burada 3 tane verdim.
Anladım. Oyun tertibatları nasıl Emre?
Abi bunlar 15 tane falan yapıyorlar.
Evet.
15 tane falan yapıyorlar. Bunlar 25 metre, 30 metre görürler abi.
Civarında görürler.
6 takla.
Şu ekelerini de bir gösterelim sana zahmet.
Hemen abi göstereyim. Hatta iki tane de altından büyüyor.
Perçemli mi altındaki de?
Altındakiler abi. Bakalım. Dur oğlum.
Abi Emre'de kuş çok.
Kuşumuz çok abi.
Bıyıklı mı o da?
Yok bu düz abi.
Düz mü? O yavrusu değil mi?
Bu da yavrusu abi.
Onlar büyümüş aslında Emre.
Büyüdü abi onlar da büyüdü.
Onları da ayırabilirsin yani.
Tamam abi.
Şu anne mi bu?
Aynen abi bu annesi.
Bu anne. Bunları uçurup izledin miydi Emre?
Aynen abi. Bu da babalar abi en büyük.
Bu da babaları.
Aynen abi.
Onun ayağı mı rahatsız biraz?
Onun ayağının altında ufak bir şişlik var abi herhalde.
He.
Evet.
Bozların anne baba bunlar.
Bunlar. İki tane de burada yine uçmuş oynamışlar var abi.
Evet. Burada. Burada mı uçurdun bunları?
Aynen abi. Bunlar burada uçtu abi.
Evet.
Hatta erkeğini eke başlattım abi. Yani bunlar eke de oynar.
Eke başı. Anladım.
Yani eke de oynar bunlar.
Tamam. Şöyle bir bakayım şunlara. Bunları hiç göstermedin bize. Ha, yavrularım var altlarında.
Bunlar da yavrusu var abi. Hani bunların yavrularını da yeni ayırdım dedim ya bugün.
He, tamam baba. Tamam. He, o iki tane.
İki tane burada. İki tane burada.
Tamam.
Yani torunlar onlar.
Şimdi şu bozdumanlı kirliler.
Takkalılar abi yere açık olan birini verirsen daha iyi olur. Çünkü ben bunların annesini falan buraya 4 günde bastırdım.
Evet.
Hatta şu kapıdan inerken de duvarlardan tırmana tırmana indi yani. Bitkin aldı.
Anladım. Şu takkalların annesinden bir tanesi de arkaya düştü.
Evet abi. Arkaya mı düştü?
Heh, neyse çıkacak oradan herhalde.
Orayı bir şey yapmadık.
Bu takkallarda bunların anneyi babayı bir göstersen Emre.
Anne baba burada abi.
Bu şu bütün kuşların ebesi de burada dediydin ya.
He. Aynen, aynen abi.
Bu senin bütün kuşlarının
Bütün kuşlarımın en atası bu abi.
bu.
Sadece bozlar hariç.
Bozlar hariç.
Dumanlı, boz dumanlı kirlilere atası bu abi.
Evet. Evet abi.
10 yaşında bu kuş.
Evet.
Daha da yavru alıyorum.
Evet.
Ha, yavrusu da göstereyim abi. Birikmiş.
Yani bu sene üçüncü ağız yavrular abi.
Evet.
Gel. Mesela bu onun yavrusu abi.
Bu onun yavrusu.
Aynen abi.
Bu da büyümüş. Bunu niye ayırmıyorsun?
Bu da yani daha yavrusu çıkmadı ya abi. O yüzden ayırmadım.
He, ayırmadım.
Ha, bir şey yapmıyor yani, dövmüyor.
He, iyi. Tamam. Ondan sonra boz dumanları vereceğiz.
Yani bunlar boz dumanlı kirli takkallara girer abi.
Girer. Tamam.
Giriyor abi. Aynen abi.
Tamam.
Bunlar yıllardır benim beslediğim, Ovacık'ta da olsun, Esentepe'de de uçurduğum kuşlar abi bunlar.
Evet. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Dışarı bunu bir durduralım. Dışarıdaki uçurduklarına bir geçelim.
Tamam abi.
Onları bir gösterelim.
Tamam.
Şimdi abiler burada da Emre'nin uçurdukları var. Doğru mu? Emre o şu bozlar o bozlardan değil mi?
Aynen abi. O bozlardan aynen abi.
Şunlar yine boz dumanlılar.
Boz dumanlı kirli.
Boz dumanlı kirler.
Şu dumanlı benekli de aynı o biraz önceki dumanlı kirlinin torunu abi, öpöz.
Abi bak şu boz dumanlının gözü simsiyah. Şu dumanlının gözü de simsiyah.
Aynen abi.
Niye onlar? Onlar neyin yavruları?
Onlar aynı soy abi. Hani içeride sana bir boz dumanlı kirli gösterdim ya abi.
He.
Bunlar onların yavrusu abi.
Onlar o kuşların gözleri simsiyah ya. İkisinin de kardeş mi onlar?
Bir tane de bak. Hazır dediğim getirdiğim kuşa da bak abi. Dur ben içeriden getireyim.
Ha hazır dediğin. Şu atmacanın vurduğu mu?
Yok abi, ona vurma.
Şu hazır dediğin.
Hazır dediğim abi.
Bu.
Ha, bu da yani onların ilk ağız yavrusu. Atmaca dadandığı için bu 10 gündür uçmuyor.
Buna vurdu mu atmaca?
Buna vurmadı abi. Bu hazır.
Vurmadı.
Çatının oradan alıyor.
Bu he.
Yani 25-30'u metre rahat gidiyor abi. Ama 10 gündür uçuramadım dediğim işte.
Bu. 10 gündür uçuramadım. Maşallah güzelmiş.
Aynı kuş abi. Yani o dumanlıların üst yuvası.
Üst yuvası. Ama bunun gözü değişik.
Bunun gözü değişik abi. Aynen.
Onların gözü simsiyah.
Aynı birebir.
Birebir. Onların gözü simsiyah.
Birebir. İstersen ana babasını da göstereyim abi. Yani bunun anasını babasını sana.
Yok.
Bu dumanlılar.
Anladım. O içeridekilerin şeyi ne? Ne diyeyim ben sana? O içeridekilerin annesi babası hepsi aynı değil mi?
Şimdi bu dumanlı kirlinin yavrusunun torunları bunlar abi.
Hı, anladım.
Yani bunlar torununun torunu gibi.
Tamam biz o kuşu da gönderelim birini uçursun.
Torunun yavrusu yani.
Maşallah erkek güzelmiş.
Uçursun. Bazı burada uçuyor oynuyor abi.
Uçuyor oynuyor değil mi?
Uçuyor oynuyor ama dediğim gibi yünden dolayı 10 gündür uçurmuyorum abi.
Terasta ama burası teras. Bir 10 gündür 10 gündür uçurmuyorum diyor. Tamam biz onu da şey yapalım.
Sıkıntı yok abi.
Şimdi abi burada kuş çok. Ben size şöyle göstereceğim de.
Kuş çok abi.
Şimdi burada da kaç kan kuşum var Emre?
Burada abi göklerim var, dumanlı killer var, bozlar var, boz dumanlı killer var abi.
Başka kuş yok diyor.
Başka kuşum yok abi.
Yani normalde ben size şöyle göstereyim abi de.
Yok abi. Bir de sarılar var abi işte. 4 tane sarım var.
Bize sarılar var. O sarılardan da bir tane götüreceğiz. Şuna da uçurdun oynattın.
He.
Buna da atmaca vurdu değil mi?
Aynen. Aynen abi. Ha, yırttı bunu da.
O ne yapıyordu Emre?
Abi bu abi 4-5 4-5 tam çok güzel yükleniyordu. Buraya inemiyordu.
Hı.
Gelmedi kuş. Kılıç geziyordu. Bir baktık öndeki çatıya düştü akşama doğru.
He.
Oradan geldi. Bayağı bir yırtmıştı.
Vurmuş yani.
Tendürüt falan döktük abi işte.
Ama bir şey yok herhalde.
Yok. Bu uçacak abi.
Uçacak.
Uçacak. Aynen abi.
Bunu uçuracaksın mısın sen?
Uçacak abi. Hani sıkıntı yok.
Tamam.
Hani yollarım uçtururum diyorsan uçturabilirsin. Bende var. Kardeşi de var. Yan tarafta aynı yuva kardeşi de var.
Anladım. Tamam ona da bakalım.
Dişi mi bu?
Yani bunlar bu dişi abi.
Dişi değil mi bu?
Bu dişi abi.
O bir tane daha dumanlı atmaca vurmuştu. Onu da iyi yarmış ha.
Aynen. O da burada. O bu da hazırdı abi. Bu da başladıydı. Abi çok felaket yağıyor. Biraz önce gördün zaten komşular sağ olsun.
He.
10 tane 15 tane.
Bir açsana bir. Abi bak buna da vurmuş. Ama uçumunda uçumunda bir şey yok ama.
Buna da vurdu. Hiçbir şey yok abi. Yani yarayı kapatmış.
Evet kapat.
Uçacak.
Aa çıktı buradan bir tane.
Onu sokarız abi.
Tamam.
Bu da hazırdı.
Bu da hazırdı. Evet. Bura hep erkek.
Hep erkek abi.
Evet.
Buraya hep erkek abi. Yani
Bura hep dişi.
onlar hep dişi abi.
Burada zaten hep bunların bebelerinden veriyoruz. Doğru mu?
Aynen abi.
Bunların bebelerinden veriyoruz.
Yani bu dumanlı kirlinin yavrusu boz dumanlı kirli. Boz dumanlı kirli çıkınca ayırdım. Boz dumanlı kirliyi boz dumanlı kirlilere vurdum.
Evet.
Mesela böyle koyu veriyor.
Evet.
Böyle takkalı veriyor. Düz veriyor. Paçası böyle daha değişik böyle Malatya tarzı gibi veriyor abi.
Evet. Evet tamam bunu.
Benekli de veriyor. Dumanlı benekli de veriyor.
Tamam o zaman şimdi bir şey yapalım. Şu dışarıya bir çıkarım. Dışarı yarıda kaldı.
Tamam. Tamam abi.
Şimdi o dışarıdakilerin aşamalarını bir söyle baba bize.
Tamam.
Şimdi abi Emre'de kuş fazla diye biz biraz alıyoruz. Vallahi kuşların hepsi de kılıç gibi arkadaşlar. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Maşallah hepsi de cam gibi. Şimdi bu bozduman buradakilerin aşamalarını Emre.
Abi içerideki hazırın yuva kardeş şu dumanlı yüzün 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 iyice başladı abi.
Tamam. Tamam.
Bir haftaya çökmeye başlar.
Evet.
Yani abartısız bir haftaya çökmeye başlar.
Şu bozdumanlar ne yapıyor?
Abi şu boz dumanlıyla bir tane boz dumanlı ikili öpöz kardeş aynı yuvalar.
Tamam.
Onlar da aynı şekilde abi.
Hı hı.
Yani kafayı kaldırdılar. 2-3 2-3. Yani kümesi bile temizleyemedik bu arada.
Anladım. Evet. O kuşun çok abi.
Kuşum çok. Bir de yünden dolayı.
Evet. Aynen öyle.
<laughs> Ondan sonra boz da aynı şekilde abi. Ha bunların hepsi aynı aşamada abi.
Evet.
Aynı aşamada.
Aynı aşamada.
Sarı da öyle abi. 2-3 2-3 başladı. Ha öbür kardeşi daha dışarı yüzü görmedi.
Tamam. Evet.
Yanar döner de öyle abi.
Evet. Bu yanar döner de burada uçurduğun yanar döner.
Burada aynen.
Onların da bir anneyi babayı göstererek.
Annesini babasını göstereyim abi.
Onları da göster. O dediğin anlattığın yanar dönerlerin yavrusu değil mi bu?
Aynen. Yanar döner annesi
Bunlar şurada bir yanar döner.
orada da var. Ha, burada abi. Onun annesi babası. O yanar döner perçemin babası. Şu kirli gibi olan içeriye kaçtı abi.
Hı. Tamam kaçsın önemli değil.
O kirli gibiyle yanar döner abi.
Hı.
Dişi yanar döner.
Evet. Sarılar.
Onların yavrusu. Beyazların yavruları da bunlar abi.
Hı. O uçan beyazların.
Yani ben uçan beyazların. Bunların ikisi de uçmuş oynamış.
Anne. Evet.
Bunları ovacıkta ben uçurdum abi.
Hı.
40 metresi taş abi.
Evet.
Yani ikisi de aynı şekil.
Şu yanar dönerlerin anne baba şunlar mı? Ha pardon şuydu.
Bunların yanar döner ana babası da buradaki bozdan şuradakiler abi.
Ha oradakiler. Hı.
Bunlar hep yanar döner, hepsi birbirine giriyor abi.
Evet.
Evet abi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Vallahi kuş çok.
Bu oynayan dumanlarında sana dışarıdakini gösterdiğimde iki tane kardeşi büyüdü abi. Bak bunları da alabilirsin. Eğer şeyin olursa. Aynı dumanlılardan. Hiç uçmamış. Bak yeni büyüdü.
Onların mesafe falan nasıl?
Abi 30, 35 metre. 15 falan değil abi. 7, 8 takla, 6 takla.
Anladım.
Sesli, soluklu.
Evet.
Uçursunlar görsünler abi.
Evet.
Ama bunlar da yeni büyüdü. Ha, yanar dönerlerden bir tane büyümüş var.
Evet. Hmm.
Eğer şey olursa abi.
Tamam şimdi biz buradan tek tek öyle şey yapamayız da o zaman ben bir şimdi yapayım.
Evet. Tabii. Bunlar da hiç dışarı yüzü görmedi. Yeni büyüdü abi. Tam uçumluk.
Yeni büyüdü. Tamam. Tamam abi. Kuşlar başarılı arkadaşlar. Ben öyle söyleyeyim.
Başarılı abi. Bunlar.
Zaten başarılı olmasa ben gelmezdim. Ben söylese. Ben teyidini aldım geldim abi. Sıkıntı yok. Hani buraya gelirken biz Emre ile yeni tanışıyoruz ama ben teyidini aldım geldim abi.
Evet abi.
Sordum, soruşturdum. Doğrudur abi.
Sarıların anne baba da bunlar abi. İkisi de uçmuş, oynamış.
Şunlar. Evet.
Kendi terasında burada oynattım.
Evet.
Onların annesi babası da bu abi.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Şimdi biz şunu şöyle bir koyayım kardeşim. Sen ne diyeyim ben sana? Oradan ben şimdi o zaman o dışarıdaki yavrulardan alalım. O dumanları falan da alalım. Bu hazır dediğin dumanlıyı da alalım. 10 gündür havaya vermiyorsun ama o da tüye, o şeye, o ne yapıyordu?
10 gündür. O da tüye girdi abi. Yani ince tüy.
En son mesela uçurduğunda
Abi 30 metre, 4 metre, 3,5 metreden alıyor abi. Abi terasında gördün abi. Buraya geliyor konuyor.
konuyu. O dumanlar da bunların kardeşi.
Kesinlikle hiçbir yere konmaz. İlk ağız yavrusu bu abi.
O dışarıdaki dumanlı da ikinci ağız yavrusu.
Dışarıdaki ikinci ağız yavru dumanlı benekliğine.
Tamam.
Üçüncü ağızlar da bunlar abi.
Tamam.
Bu büyüyenler.
Bu bozlar çok iyi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Bozlar abi serseme girdi diye kesinlikle korkmasınlar.
Kuşlar normal.
Kuyruğunu ya bantlasınlar ya ben çite takıyorum.
Hı.
Çiteliyorum abi. Şimdi aldım mı hayvan geç şey yapıyor.
Sen şey de dedin, gittikleri zaman geliyorlar dedin.
Kesinlikle abi. 2 kilometre açılmış, aha korktu falan hiç gerek yok. Yerde iki tane kuşlar olsun.
Evet. Gelip konarlar.
Gelirler orarlar konarlar. Tabi biraz da yardımcı oldun mu hiçbir yere gitmezler abi.
Evet. Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Emre'de biraz fazla kuş var. Öyle diyeyim abi. Emre'de biraz fazla kuş var. Emre'nin kuşları da iyi. Teras gibi de bir yerde uçuruyor. Ama aşırı fazla. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu kuşları ben göndereceğim. Bunları uçurun abi. Kuşlar hakikaten başarılı kuşlar. Arkadaşlar öyle söylüyorum. Yoksa zaten benim kafama yatmasa ben gelmem. Ben bir de araştırdım öyle geldim. Biz ikimiz yeni tanışıyoruz ama yani sordum soruşturdum ben o şekilde geldim.
Evet abi.
Ne diyorsa Emre kardeşimiz doğrudur yani.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Abi bunların hepsi arazide de uçmuş kuşlar.
Evet.
Ben önceden arazide uçuruyordum.
Evet.
Sıkıntılardan dolayı araziden kaldırdık kuşları.
Evet. O alacağımız kuşların aslında ekelerinden falan şöyle birer tane birer tane göstererek insanlara göstermeyek mi? Göstererek.
Göstereyim abi, sıkıntı yok.
Ekeler falan hep buralarda abiler de.
Geç.
Kuşlar iyi kuşlar arkadaşlar. Bunlar hangilerinin?
Aynen abi, boz dumanlı kirli.
Boz, yine o gruplardan değil mi?
Dumanlı kirliler tayfasına girer abi. Hani annesi boz dumanlı kirli.
Hı.
Hep onlardan üreme abi.
Maşallah iyi bozmuşlar tüylerini.
İyi bozuyorlar abi.
Evet abi, buradan da alacağız. Artık 10 tane mi götürürüz, 12 tane mi götürürüz, 15 tane mi götürürüz?
Evet.
Buradan da biraz yavru alacağız. Şimdi bunu anlatmayla bitmez abi. Kuş normalde çok.
Çok aynen abi.
Ama şimdi bozlardan götüreceğiz, dumanlardan götüreceğiz. O yeni yeni başlayan uçuracak abilerim, kardeşlerim uçursun herhalde 10 gün, 15 güne kadar onlar iyice sıkmaya başlar.
Onlar sıklamaya başlar aynen abi.
10 güne sıkmaya başlar.
Abi hiç oynamıyor diye hiç şey yapmasınlar. Kuşlar hani ufaktan kızmasına sahip. Yani yavruya kustuğu zaman benim ne demek istediğimi anlayacaklar.
İşte onu beklemeleri lazım.
Hani o kadar beklemeseler bile yani
Evet. Onu beklemeleri lazım. Şimdi kuş tüy zamanı.
beklemeleri lazım aynen.
Yani şimdi bir de o da var.
Tüy zamanı.
Kızgınlık artık tüy falan filan derken bu şekilde. Abi buradan biz şöyle bir 10, 12, 15 bakacağım ben şimdi. Hep istişare yapacağım. Normalde ayırmadım şöyle de dumanlı grubundan alacağım. Bozlardan alacağım. Bir takım da sarı alarak. O sarının, o uçurduğun sarının, o sarı da 1 1 2 2 çeviriyor değil mi?
Sarı aynen abi. Bir de kardeş. Çeviriyor abi. Yüzün yüzün yüzü.
Yüzün yüzün vurmaya başladı.
Aynen abi.
Şunu da versene.
Buyur abi.
Bu da o sarının bir alt yuvası değil mi?
Bir alt yuvası abi aynen.
Bunların oyun tertibatı?
Abi bunlar 15 metre. 15 metre, 20 metre arası. Yani 10 metre falan değil.
Evet.
5 takla, 6 takla. Sesli, soluklu. Hani sesli.
Sen ekeleri uçurdun biliyorsun. Anlattın.
Eke haline de uçurdum abi. Ben bunun anasını da uçurdum.
Anlattın.
Babası zaten 3 yaşında falan da uçurduk abi.
Evet.
Hiç gerek yok dedik. Kestik attık abi.
Tamam, bu sarıyı da o sarıyı altlı üstlü takımlarız kardeşim.
Tamam abi.
Bunları böyle yapar. Evet abi şimdi ben buradan şöyle bir alacaklarımı alayım. Hani şunları bunları aldık demeyelim. Aldığım kuşlar normalde belli. İçerideki yavruları da daha yeni görüyorum. Dağılmadı, o yavruları da alırız. Pazar günü buradaki kuşlarla da zaten bir Fuat'tan aldığımız kuşlar var. Bir de buradan aldığımız kuşlar var. Bunlarla beraber bunları da pazar günü akşam saat 9.30'da görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın abi.